Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere, karizması ve oyunculuğuyla gönülleri fetheden sevilen oyuncumuzdan bahsedeceğim.
Bahadır?
Sevenlerinin yoğun ilgisiyle her paylaşımı büyük ilgi gören oyuncumuzun son gönderisini gördünüz mü?
Nöbette telefonla oynamayacaksın demedim mi?
Detaylar videomuzda sizleri bekliyor. Baktaş'ın yaptığı son paylaşım, kısa sürede binlerce beğeni topladı ve sosyal medyada gündem oldu. Peki sizce paylaşımları nasıldı? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Önündeki yangın nasıl geçecek abi?
Bazı yangınlar söndürülmez, taşınır.
Yanma değil, yakma vaktidir dersin öyle mi?
Görünüşe göre Şatilyon Kudüs'e bir asi olarak değil, bir kahraman olarak dönmüş.
Artık o Selahattin'den korkmanıza gerek yok.
Şehri sur içinde teslim etmezsen seksen sekiz yıl evvel sizin yaptığınızın aynısını yaparım. Şehre öyle girerim.
Şehir karşında Sultan Selahaddin.
Şatilyon'un cezalandırılması demek hem orduyu hem halkı karşımıza almamız demek.
Sultan Selahaddin gazabı tüm şehri yok edecek. Felaket adım adım yaklaşıyor.
Son kişi düşmeden Kudüs düşmeyecek.
Kudüs'ü geri aldığımızda intikam için müsaade edecek misiniz?
Size intikam için öldüreceğiniz ilk esirleri kendi ellerimle sunacağım.
Sence ne zaman harekete geçecekler?
Geldiler Sibilla.
Gece boyu düşmanların duydukları tek ses tekbir sesiydi.